Oğlum, akşam oldu. Bize bir yemek falan vermeyecek mi bu kız? Anneciğim, Duru size teklif etti zaten yemek yer misiniz diye. Siz yedik biz aç değiliz deyince o da topladı masayı. E oğlum, biz geleli kaç saat oldu? Yani çekildi odaya, kaç saattir ortalıkta yok bu. Nerede? Anneciğim, çocuğu uyutmaya gitti. E oğlum, bir çocuk bu kadar saatte mi uyur ya? İki saattir ortalıkta yok. Ne bir çay veren var ne bir yemek veren var. Aç susuz bekliyoruz burada. Anneciğim tamam da Duru size teklif etti zaten aç mısınız diye sordu, siz hayır deyince o da topladı masayı, ne yapsın kız? Evet anne, sen demedin mi zaten biz yedik diye? Kızım sen sus. Sen sus, otur oturduğun yerde. İyi de anne, yengeme niye haksızlık yapıyorsun? Ne yengesi be? Hemen iki dakikada yengen mi oldu o senin? Anne, abimin eşi işte. Her neyse, sen o kıza niye o kadar kötü davranıyorsun? Kızım, ben kötü davranmıyorum. Sadece yolculuktan geldik o kadar saat. Ne bir yemek veren var ne bir su içiren var vallahi. Anneciğim tamam, acıktıysanız ben Duru'ya söylerim, hazırlar şimdi size bir şeyler. Ay yok oğlum, bu saatten sonra hazırlamasın. Saat kaç oldu, girer yatarız biz. Anne bir karar ver istersen ha. Yani kız da ne yapacağını şaşırdı. Önce aç değilim diyorsun, sonra açım diyorsun. Şimdi uyumak istiyorsun, bir karar ver istersen. İyi tamam oğlum, getirsin bir şeyler yiyelim bari. Tamam ben söyleyeyim. Hazırlar şimdi bir şeyler. Heh, aşkım. Aşkım ne oldu? Uyuttun mu Beren'i? Yok aşkım, uyumadı henüz. Uyutmaya çalışıyorum ben de. Ne oldu, bir şey mi oldu? Yok bir şey olmadı da aşkım. Ee, annemler birazcık acıkmış da. Aa tamam, o zaman Beren'i sen al. Ben hemen mutfağa gidip bir şeyler hazırlarım. Aşkım ben sana bir şey söyleyeceğim. Söyle. Aşkım sen alınmıyorsun değil mi? Neye alınacağım? Yani annemin hareketlerine. Ya annem birazcık değişik bir kadın aşkım. Böyle ne bileyim titiz bir kadın. Özellikle annemin ben ilk çocuğu olduğum için ve tek erkek çocuğu olduğum için benim üzerine bir, benim üzerime birazcık fazla titrer. Yani beni birazcık kıskanıyor. O yüzden sana öyle davranıyor. Normalde öyle şey bir kadın değildir. Kötü bir kadın değildir benim annem. Aşkım biliyorum, biliyorum. Anlattığına göre senin annen çok güzel, çok melek bir kadın. Anlıyorum yani. Aşkım o yüzden beni kıskandığı için sana karşı böyle birazcık ne bileyim böyle tavırlı davranıyor olabilir ama sen üstüne alınma, tamam mı? O beni kıskandığı için yapıyor. Tamam aşkım, sorun yok. Tamam sen istersen Beren'i bana, bana ver. Ben uyutmaya çalışayım onu. Sen bir şeyler hazırla, bir şeyler yiyelim. Tamam canım.
Oo gelin hanım. Sonunda çıktınız ininizden. Efendim anlamadım. Sonunda diyorum çıktınız odanızdan. Nereye gizlendiyseniz. Ha yok ben gi- gizlenmemiştim yani şey ben Beren'i uyutmaya çalışıyordum da. Beren kim ya? İşte var ya Ali ile bizim bebeğimiz. Siz onun, onun adını Beren mi koydunuz? Evet Beren. Ali bahsetmedi mi? Aa, bana söylemişti de annemin haberi yoktu herhalde. Anneciğim yeğenimin adı Beren. <laughs> Başka isim yoktu değil mi koyacak? Anlamadım. Anlama sen çocuğum anlama. Sen git bize iki gram yiyecek bir şeyler getir. Acımızdan öldük. Aa, tamam kusura bakmayın. Ben çocuğu uyutmaya dalmışım öyle. Bir şey hazırlayamadım. Siz de aç değilim deyince masayı toplamıştım ama hemen hazırlarım şimdi. Geri sorun yok. Bir zahmet. Anne. Anne sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Ne ne yapmaya çalışıyorsun kızım? Allah Allah sen de ikide bir beni azarlayıp durma. Anne biz buraya gelmeden önce seninle, seninle ne konuşmuştuk? He? Abimle yengeme bulaşmayacaktın hani. Öyle konuşmuştuk. Ne şimdi bu davranışların? Kızım ne davranışı? Allah Allah. Baksana yolculuktan gelmişiz. Akşam olmuş daha önümüze iki gram yemek koymamış. Aç susuz oturuyoruz burada. Anne tamam söyledi ya işte bebeği uyutmaya çalışıyormuş. Kızım ben de iki tane çocuk büyüttüm. Bir bebeğin ne kadar sürede uyumasını ben de biliyorum. En fazla bir buçuk saatte uyur yani. Bu kadın iki saattir yok ortalıkta. Ya anne belki bebeği uyumadı nereden biliyorsun? Hem yengem öyle kötü biri değil ki. Kızım yenge deyip durma şuna. Anne ne diyeyim işte yenge ya abimin eşi işte ne diyeyim. Yenge deme şuna. Tamam anne tamam yenge demem. Ama bak biz seninle ne konuştuk? Bak abimin hatırı için lütfen güzel davran. Üf, vallahi çok sıkıldım ben ya. E anneciğim buraya gelmeyi de sen istedin. İlla tutturdun ben abimi göreceğim, abimi göreceğim diye. E kızım ben abini görmek için geldim zaten. Allah Allah bu meymenetsiz Duru'yu görmek için gelmedim. Anne lütfen duyacaklar şimdi ya. Allah Allah. Hem milletin evine gelmişiz, evinde kalıyoruz. Hem de bir de laf işitiyoruz ya. Kızım tamam karışma sen. Anne bak lütfen abimin hatırı için lütfen yengemle güzel geçin. O iyi biri, kötü biri değil. Bak sabahtan beri sana bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hem o sana yemek hazırladı. Sen aç değilim deyince topladı kızcağız masayı. Niye kızıyorsun? Bana bak Sinem, biraz daha konuşmaya devam edersen elim ayağımın altına alacağım seni. Anne tamam da bak ayıp ediyorsun ama. Hem milletin gel- gelmiş evinde kalıyoruz hem de millete laf söylüyorsun. Sana ne ya? Allah Allah. İstediğimi söylerim ben. Burası benim oğluşumun evi değil mi? Anne tamam da bu evde yengem de yaşıyor. Burası onların yuvası. Biz buraya sonradan gelip onlara laf söyleyemeyiz. Bak ne konuştuk gelmeden önce. Lütfen anne yapma artık.
Üf, tamam be tamam. Allah Allah. Sen de azarlayıp durma beni. Tamam ama bak ha- abimin hatırı için. Abim senden rica etti. Duru'yla kavga etme dedi. Lütfen. Tamam ya üf. Git bak şuna hadi. Heh yenge. Aa, Sinemciğim buyur, bir şey mi istedin? Yok, ben sana yardım etmek için gelmiştim. Ay yardımlık hiçbir şey yok canım, ben hepsini hallettim zaten. Ya yenge kusura bakma, biz böyle apar topar geldik size hiçbir şey haber vermeden ama. Ay olur mu canım öyle şey, iyi ki geldiniz vallahi, biz de evde sıkılıyorduk. Kusura bakma. Yani annem öyle abimi görmek isteyince bir anda atladık geldik uçağa. O yüzden yani haber bile veremedik doğru düzgün, kusura bakma. Önemli değil canım, olur mu öyle şey, misafirsiniz siz. Hem iyi ki geldiniz, bana da değişiklik olmuş oldu. Ben yardım edeyim sana, tabak falan gidecek mi içeri? Yok yok, ben her şeyi hallederim. Hem sen yoldan geldin, yorgunsundur. Hadi geç otur sen, ben hallederim. Tamam peki. Pişt, Sinem ne oldu? Ha? Ne oldu? Ben yardım edeyim dedi de dedim de izin vermedi. Ben hallederim sen geç otur dedi. Bir zahmet yoldan gelen yolcuya öyle misafire masa mı hazırlatılırmış? Anne ben misafir değilim ya. Yengem o benim. Allah Allah, abimin evi burası. Ben misafir değilim. Ay sen de Allah'ım ya Rabbim sus be Sinem ya. Otur şuraya sus. Gel bakalım kızım. Heh, aşkım ne yaptın? Hazırlıyorum aşkım şimdi yemekleri. Biraz ısınsın, tabaklara koyacağım. Tamam, yardımlık bir şey var mı? Yok yok, az önce Sinem de geldi zaten de yardımlık hiçbir şey yok. Ben her şeyi hallettim, merak etme. Tamam. Aşkım kendini yine de çok yormamaya çalış, olur mu? Bak hamilesin sen. Aşkım hamile demişken annenlerin haberi yok değil mi benim hamile olduğumdan? Yok aşkım, ben söylemedim. Ya aşkım söylesek mi acaba? Ya bence söyleyelim. Çünkü seni böyle hizmetçi gibi kullanıyorlar sanki. Yani hamile olduğunu bilsinler, ona göre bir şeyler istesinler. Çok yormasınlar seni. Aşkım hayır dur. Dur hayır söyleme. Yani şimdi öyle olunca böyle her şeyi kendileri yapmaya çalışacaklar. Bana hiçbir şey yaptırmayacaklar bu sefer. Ben öyle rahat edemem. İyi de aşkım hamilesin sen. Senin dinlenmen lazım. Çok fazla iş yapmaman lazım zaten. Ya aşkım olsun. Olsun. Onlar benim evime misafirliğe gelmişler. Yani misafirlerime bakacağım tabii. İyi de aşkım kendini çok yoruyorsun. Bak yapma böyle. Hatta sen geç içeri, ben hazırlayayım ha. Aşkım tamam ben hallederim, merak etme, iyiyim ben. Heh, abi yardımlık bir şey var mı? Ee, yok. Yok canım. Yok Sinemcim. Ya aşkım bırak yardım etsin işte kız. Aşkım ne gerek var ya, yoldan geldi yorgundur şimdi o, ben hallederim. Aşkım iki canlısın sen, yapma. Ne? İki canlı mı? Al işte. Bir dakika bir dakika. Yenge sen hamile misin?
Ee, evet canım. Aa, e niye söylemiyorsunuz? Ne bileyim yani söylemeye fırsat olmadı. Ya böyle bir şey saklanır mı ya? Ya inanmıyorum, ben resmen ikinci kez hala mı oluyorum? Evet. Ay yenge, abi, ay çok sevindim, çok tebrik ederim. Sağ ol canım, sağ ol. E yenge, sen hamilesin o zaman. E senin oturup dinlenmen lazım. Sen niye bütün gün bize hizmet ediyorsun? Ay ne hizmeti canım, olur mu öyle şey? Yani yorulmadım da ben. Ay yenge saçmalama. Sen gel otur bakayım şöyle, otur otur otur. Heh, hamilesin sen, senin iş yapmaman lazım, yorulmaman lazım. Söylemedin bana ya, ben bilseydim sana iş yaptırmazdım. Ay canım benim zaten bir şeyim yok, ben hallederim. Yenge olur mu öyle şey? Bundan sonra sen din- dinleniyorsun, her şeyi ben yapıyorum. Söyleseydin bana en başından ben bir şey yapmazdım ya, yardım ederdim sana. Söylemediniz, haberim yoktu benim. Biz de daha yeni öğrendik canım zaten. Yani iki üç gün oldu öğreneli. Ee, sorun yok o yüzden, tamam mı? Sen lütfen rahatına bak, ben iyiyim. Ay yaşasın ya. Ay çok mutlu oldum. Abi annem biliyor mu bu haberi? Yok e, bilmiyor ama bilmesin. Aa, olur mu öyle şey ya? Babaanne olacağının haberini alsın o da. Anne. Ali, Ali hayır Ali. Sinem, Sinem buraya gel Sinem. Ali, Ali bir şey yap. Annen öğrenmesin benim hamile olduğumu. Lütfen Ali bir şey yap. Aşkım tamam dur. Anne. Ne oluyor kız? Anne sana harika bir haberim var. Kız ne oldu söylesene. Anne, yengem hamileymiş. Ne? Ne diyorsun kız sen? Evet, yengem ikincisi hamileymiş biliyor musun? Abimin bir tane daha çocuğu olacak. Ali, benim niye haberim yok bundan? Ee, anneciğim şimdi şöyle, biz de daha yeni öğrendik zaten. Ali, anneciğim gerçekten biz de yeni öğrendik. Ay ben resmen ikinci kez hala olacağım. Ay çok mutluyum. Abi cinsiyeti belli mi? Değil. Daha cinsiyeti belli değil kardeşim. Biz de daha yeni öğrendik zaten. Oğlum, söyleseydiniz. Gelin kızımızı yormazdık hiç. Ee, Ali, gel gel hayatım. Anneciğim, ee, evet e, bir hamilelik haberimiz var. Biz de daha yeni öğrendik zaten. iki üç gün oldu öğreneli. Ee, ama Duru yine de size yardım edecek yani size bir şeyler yapacak. Söyleseydiniz hiç rahatınızı bozmazdık gelin hanım. Ay yok olur mu öyle şey, ne rahatı? Ay çok sevindim. Tamam Sinem, ortalığı daha fazla ateşe verme. Ya önemli bir şey değil zaten.
Bu durumda şimdi gelin kızımız oturacak. Biz mi ona hizmet edeceğiz yani? Onu mu demek istiyorsunuz? Ah, hayır hayır, olur mu öyle şey lütfen. Siz asla bana hizmet etmeyin ya. Olur mu öyle şey? Siz oturun, siz misafirsiniz. Ben size yani yaparım bir şeyler. Ben size hizmet ederim. Lütfen rica ederim. Yani ben de öyle düşünmüştüm. Ne anne? Yok oğlum, bir şey yok. <laughs> Tamam, ben getiriyorum hemen yemekleri. Aşkım, aşkım, aşkım ne gerek var ya? Gelsinler burada masaya hazırlarız. Burada gelsinler masada yesinler. Ne gerek var? Aşkım misafir onlar. Duru, misafirler diye böyle yapmana gerek yok. Tamam mı? Gelsinler masada yesinler ya. Hamilesin kızım sen, yorma kendini. Aşkım tamam dedim. Ne abartıyorsun? İlk defa hamile olmadım ben. Ama aşkım. Ali'cim tamam lütfen. Of. Buyurun. Ver bakalım. Ah! Ay hay Allah. Gördün mü sen kaza işte dökülüverdi. Ay yok tamam sorun değil, ben hallederim lütfen. Ay yenge sen hamilesin, sen dur ben hallederim. Yok tamam lütfen siz oturun, ben hallederim şimdi. Güzel süpür güzel, şuraları iyice al. Aşkım ne oluyor burada? Bir şey yok çocuğum, yemek döküldü onu temizliyor. Aşkım aşkım ne yapıyorsun sen? Ver şu süpürgeyi bana, ne yapıyorsun sen? Hamile haline eğiliyor musun? Aşkım tamam bir şey olmaz, yemek döküldü onu süpürüyorum. Ya sen bana söylesene, sen niye süpürüyorsun? Ayrıca niye döküldü bu yemek? Ben döktüm aşkım, sorun yok. Aşkım niye döküldü bu yemek? Kim döktü bunu? Şey abi, annemin eli çarptı. Eli mi çarptı? Aşkım tamam sorun yok, ver bana ben halledeceğim. Dur bırak şunu. Bırak Allah aşkına, bırak şunu. Ali bırak. Anne sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorum oğlum? Anne bak geleli daha kaç saat oldu, bu kıza yapmadığını bırakmadın. Önce parfüm şişesini kırdın. Sonra odaları karıştırdın. Şimdi kız senin ayağına yemek götürüyor, saygısızlık edip yemeği atıyorsun. Bu ne demek oluyor ya? Oğlum ben bir şey yapmadım. Elim çarptı. Herkes gördü. Hayır abi ben görmedim. Annem bilerek eliyle itti. Kız ne diyorsun sen? Anne doğruyu söyle. Anne Allah aşkına senin ne yaptığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Oğlum ben vallahi bir şey yapmadım. Elimden kayıverdi. Anne bu kız hamile haliyle sabahtan beri sana hizmet etmeye çalışıyor. Sana yaranmaya çalışıyor. Ama bir türlü izin vermiyorsun. Kıza eziyet etmek için, kızı yormak için elinden geleni yapıyorsun. Bu kız hamile haliyle sana bir sürü şey yapıyor.
Yeter. Yeter, çıkın evimden. Ne? Ne? Çıkın evimden. Nereden geldiyseniz oraya geri dön hadi. Oğlum ne diyorsun sen? Anne ben ne dediğimi çok iyi biliyorum. Çıkın. Çıkın. Benim hamile karım size hizmet etmek zorunda değil. Çık. Çık. Ama yemek? Tamam anne, kendi evinde yersin yemeğini. Madem Duru'nun yemeklerini beğenmiyorsun ya. Çık. Abi çık sen de. Çık. Çıkın. Çık. Ali, Ali de ne yapıyorsun? Annenle kardeşin onlar sen ne yapıyorsun? Aşkım karışma. Çık, çık. Kendi evinizde yersiniz akşam yemeğinizi. Ali, Ali ne yaptın sen? Annenle aran yeni düzelmişti. Umurumda değil. Sana kimse böyle yapamaz. Aşkım ben bana bir şey olmadı ki. Yemek döküldü, onu süpürüyordum sadece. Duru, sabahtan beri görüyorum. Sana hizmet ettirmeye çalışıyorlar. Seni hizmetçi gibi kullanıyorlar. Annem de olsa bunu kimse yapamaz sana. Aşkım ama annenle aran daha yeni düzelmişti. Tekrar bozulacak aranız. Bozulursa bozulsun. Benim karımı bu şekilde kullanacaksalar aramız hiç düzelmesin. Aşkım. Bir tanem. Hadi çok yoruldun sen, geç otur. Ben hallederim buraları. Gitsin yemeklerini kendi evlerinde yesinler. Ah be Ali. Çok yoruldun sen bugün. Hadi gel yatalım. Aşkım ama annene çok ayıp ettin. Çok ayıp oldu kadına. Olursa olsun. Hadi gel. Gel. Hadi. Buralarda dağılmış. Yarın toplarız buraları, tamam mı? Hadi gir yat sen. Tamam. İyi geceler. İyi geceler kuzum. Oy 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 benim güzel kızım. Annesinin balı, annesinin aşkı. Oh. Duru. Günaydın canım. Günaydın hayatım. Oh. Erken kalktın. Evet ya, öyle uyku tutmadı. Kalkayım dedim ben de. İyi yapmışsın. Biz de kızımla kalktık, sohbet ediyorduk. İyi yapmışsınız. <laughs> Aa, Duru? Bunlar ne? Hayırdır, ne oluyor? E aşkım, iki gün sonra Beren'in doğum günü partisi var ya. Aa, iki gün sonra mıydı o? Ay Ali, kendi çocuğunun doğum gününü hatırlamıyorum deme. Ya yok, hatırlıyorum hatırlıyorum da ne bileyim ben tarihleri karıştırdım galiba. İki gün sonra mıydı kızımızın doğum günü? Evet, bizim kızımızın doğum günü iki gün sonra. İki gün sonra bir yaşına girecek benim güzel kızım. Ay Ali ya, ne kadar güzel bir duygu, anlatamam sana. Çok mutluyum biliyor musun? Yani benim bir kızım oldu. Şimdi bir yaşına girecek. İlk defa doğum gününü kutlayacağız. <laughs> Önceden hep kendimin doğum gününü kutlardım. Ama şimdi kızımın bir yaş doğum gününü kutlayacağım. Çok değişik bir şey.
<laughs> Güzelim benim. Evet. Ben de çok mutluyum, çok heyecanlıyım biliyor musun? Kızımızın ilk yaş gününü kutlayacağız. Evet. Ali, ben kızımızın ilk doğum gününü çok güzel bir şekilde yapmak istiyorum. O yüzden internetten böyle süs malzemeler sipariş ettim. İşte uçan balondur, şapkadır, bir sürü bir şey sipariş ettim. Şimdi bazı eksikler var, onları da alacağım. Şöyle güzel hep birlikte kalabalık bir doğum günü partisi yapmak istiyorum kızıma. Yapalım aşkım, yapalım. Oh, benim güzel kızım. <laughs> Bizim kızımız en güzel doğum günü hak ediyor. Evet, dünyanın en uslu bebeği benim güzel kızım. Hiç ağlayıp bu zamana kadar beni üzmedi. Güzel kızım benim ya, şaka gibi Ali daha dün doğ- doğmuştu. Şimdi bir yaşına giriyor, şaka gibi ya. Evet, daha dün doğmuştu. Daha dün kucağımıza aldık onu. Ne çabuk büyüdü. Evet, bizim kızımız büyüdü. Bir yaşına girecek ve abla olacak ya. Allah'ım, zaman ne kadar hızlı geçiyor. Evet. İkinci çocuğumuz doğunca ona da böyle sürprizler hazırlayacak mısın? Hazırlarım tabii ki. Ha bu arada Ali, bugün doktor randevumuz var. Aa, o bugün müydü? Ay Ali, Allah'ım ya Rabbim ya, sen de bütün tarihleri karıştırdın. <laughs> Ay aşkım ne bileyim, bu aralar kafam dalgın biraz. Niye dalgın? Ne oldu, iyi misin? Bir şey mi var? Yok ya, böyle bir şey yok. Bir şey varsa bana anlatabilirsin. Yok aşkım, merak etme, hiçbir şey yok. Sen kendine ve bebeğimize dikkat et. Gerisi hiç önemli değil. Eh, tamam. Bugün saat on ikide doktor randevumuz var. Oraya gideceğiz. Bugün belki cinsiyeti öğrenebilirmişiz. Doktor öyle dedi. Ay hadi inşallah. Ali, ben ikinci bebeğimize de cinsiyet partisi yapmak istiyorum. Yapalım aşkım. Beren'in cinsiyet partisi çok güzel olmuştu. Herkes çok eğlenmişti. İkinci bebeğime de cinsiyet partisi yapmak istiyorum. Eh, yapalım. Sence ne olacak cinsiyeti? Ben hala erkek diyorum. Bilmiyorum, benim de içimden erkek geçiyor. Sanki bu sefer erkek olacakmış gibi ama cinsiyeti ne olursa olsun biz kızımız da oğlumuz da olsa onu çok seveceğiz. Evet, kesinlikle. <laughs> E hadi o zaman ben hazırlanayım. Sen de kahvaltılık bir şeyler hazırla. Kahvaltımızı yapıp çıkalım. Tamam. Oh canım karım. <laughs> Kıskandı. <laughs> Babacığım seni de öpeyim. <laughs> Gel bakalım, gel biz de seninle mama hazırlayalım o zaman. Gel bakalım, çayı yakalım. Oh, Beren'in maması da bitti. Çıkabiliriz. Gel bakalım kızım, karnın doydu mu? <laughs> Hadi çıkalım o zaman. Tamam, ben bir şu üstümü değiştireyim, çıkalım. Tamam. Ver Beren'e. Heh.
Hadi ben hazırım, çıkalım. Tamam. Ay Ali ya, beni çok büyük bir heyecan bastı. <laughs> Ben de valla. Sanki ilk çocuğummuş gibi hissediyorum. Ay şaka gibi. Evet. Ali, cinsiyeti şimdi bugün öğreneceğiz ya. Hemen bu akşam cinsiyet partisini yapalım mı? Yapalım. Gelirken doktora söyleyelim, bir kağıda yazsın. Sonra bir parti dükkanına gidip oradan da cinsiyet balonu alalım. Ay evet. Hemen bu akşam yapalım. Ben herkese haber vereceğim. Tamam. Hadi çıkalım. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Cinsiyeti öğrenmek için geldik biz. <laughs> Evet, buyurun. Ali çok heyecanlıyım. Ben de. Hadi. Buyurun.
Sen yağmuru çok seven küçücük.
Şöyle alayım size.
Ben kendine geç kalan bir kadın.
Yalnız biz e, cinsiyeti partide öğreneceğiz. O yüzden söylemezseniz. Tamam, kağıda yazarım. Tamam. Hazır mısınız? Hazırız. <laughs> Hadi başlayalım bakalım. Babacığım. Aşkım.
Birden geldin aklıma.
<laughs> İnanmıyorum, oğlumuz oluyor. <laughs> Evet, bir tanem oğlumuz oluyor. <laughs> Aşkım, tebrik ederim. <laughs> Durum. Sağ ol canım. Ay, ikinci kez teyze oluyorum Allah'ım. <laughs> Ay, oğlum oluyor Duru. Oo, kıyamam sana. Kardeşim, tebrik ederim. <laughs> Sağ ol kardeşim. Duru'cum, tebrik ederim bir tanem. Allah analı babalı büyütsün. <laughs> Sağ ol Büşra'm, darısı senin başına. İnşallah kuzum bir evlenelim de. <laughs> Tebrikler Ali'cim. Sağ ol canım. Ay <laughs> çok duygulandım. Aklıma Beren'in cinsiyet partisi geldi. Evet. Oo, kıyamam. <laughs> E şimdi ne yapıyoruz? Şimdi alışverişe gitmem gerekiyor benim. Malum oğlum oluyor. <laughs> Onun için erkek eşyaları almam gerekiyor. Oo, kıyamam. <laughs> Gençler, yalnız benim üç gün sonra düğünüm var. Haberiniz olsun. O yüzden vakit kaybetmeyin, hazırlanın. Aa doğru, ben elbise bakmaya gidecektim bak. E aşkım, evdeki elbiselerinden bir tanesini giy, evde milyon tane elbisen var. Aşkım şimdi hamileyim ya, göbeğimi sıkar o elbiseler. Benim gidip hamile elbisesi almam gerek. Ha tamam o zaman. E, benim de elbisem yok. Duru istersen beraber gidelim aşkım. Ay olur ya. Büşra sen gelinliğini seçtin mi? Evet evet ben çoktan seçtim. <laughs> İyi süper. Aşkım o zaman biz alışverişe gidiyoruz. Sen Beren'e bakarsın diye düşünüyorum. Aşkım daha yeni cinsiyet partisi yaptık. Hemen nereye kaçıyorsun? Aşkım buraları sen toplarsın hadi lütfen. Aa bana kaldı görüyor musun? Ya Ali kırma hadi ya. Allah Allah kırma kızcağızı. Lütfen Ali. Tamam tamam hadi ver. <laughs> Sen buraları toplarsın bir tanem. Toplarım hadi iyi eğlenceler. <laughs> Sağ ol bebeğim. E biz de burada kalıyoruz o zaman. Evet Berkeciğim sen de burada kal, hem Ali ile sohbet edersiniz. Büşra bizi yalnız bırakma hadi sen de gel. Ay yok canım, Tuğrul'la biz kaçalım. Tuğrul'la daha damatlık bakacağız. Aa damatlığını almadın mı? Kardeşim bulamadım kendime göre bir şey. Allah seni. <laughs> Biz damatlık bakmaya gidiyoruz yoksa katılırdım size. İyi canım sen bilirsin. Hadi bakalım elbiselerinizin resmini atın. Düğünde görürsün artık. <laughs> İyi peki. Hadi biz de kaçalım.